Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda temel biçimlendirme taglerini öğreneceğiz. Bir klasör ve bir sayfa oluşturdum. H T M L kodlarımızı bir bütün halinde editörden yararlanarak nasıl oluşturabiliriz onu göstermek istiyorum. İki farklı şekilde oluşturabilirsiniz. Birincisi, doc yazdığınızda sağ tarafta kısaltmaları görebilirsiniz. Bu şekilde oluşturursunuz. H T M L en kapsayıcı tagimizdi. Gördüğünüz üzere başta ve sonda görünüyor. Bu şekilde oluşturulabilir. Şimdi H T M L'in her şeyde olduğu gibi onun da sürümleri mevcut. En son sürümde yazabilmemiz için diğer yöntem, ünlem işaretine bastığınızda doctype H T M L diyor. Bu H T M L beş sürümünün kısaltması anlamına gelir. Tıkladık. Bu şekilde bize yapımızı oluşturdu. Meta charset U T F sekiz karakter setleri dünyadaki harf setlerini gösteren bir Türkçe'de özel karakterler var. Diğer dillerde de aynı şekilde. Bizim H T M L'in tarayıcıda bunları anlayıp ekranda gösterebilmesini sağlayan karakter setleri anlamına gelir. Meta tag tarayıcıya ön bilgi verilmesini sağlıyor. Şu kısım. Title'ı bir önceki dersimizde bahsetmiştik. Bu dersimizde paragraf ve satır başı nasıl yapılır onu göstereceğim. Küçük notlar da düşmek istiyorum buraya. Paragraf yapabilmemiz için P tag'i kullanılır. B R tag'i ise metin içinde satır başı yapmak için kullanılır. Evet, bunun örneğini yapalım. Klavyeden anlamsız kelimeler yazmak yerine bize sistem bir kolaylık sağlıyor. Lorem ipsum şeklinde bir hazır metin sağlayan bir şeyimiz var. Şimdi P tag'inin içine yazalım bunu. Bir paragraf oluşturalım. P yazıyoruz. Enter'a bastığımızda tag'i otomatik açıp kapatıyor. İçine lorem ipsum paragrafını girelim. Şimdi arkadaşlar bu şekilde bir paragrafımızı oluşturduk. Bundan bir tane daha kopyalayalım. Sitede nasıl göründüğünü görelim. H T M L sayfanızın üzerine gelip sağ tıkladığınızda Open with Live Server vardır veya Open in Default Browser vardır. Bu bizim tarayıcıda açmamızı sağlar. Live Server'ın şöyle bir artısı var. Bunu da açtığınızda siz ne değişiklik yaparsanız otomatik görmenizi sağlar. Şöyle yapalım. Daha rahat anlaşılsın. Paragrafı bir daha kopyalayalım. Yapıştıralım. Gördüğünüz üzere üçüncü paragraf otomatik geldi. Live Server'ın böyle bir güzelliği var. Şimdi paragraf tagimizi gördük. Metin içinde satır başı yapmak için B R tagini kullanalım. Şu şekilde yazıp Enter'a bastığınızda kapanan bir tag değildir. Gördüğünüz gibi şuraya satır başı yaptı.
Şöyle gösterebilirim. Örneğin şurayı satır başı yapalım. İkinci paragrafımızda Enter yaptık. Şu kısımdan itibaren yeni bir satır başı oluşturdu. Arkadaşlar, son olarak şundan da bahsetmek istiyorum. Sizin editörde yaptığınız boşluklar, değişiklikler tarayıcıya yansımaz. O yüzden dört satır boşluk bıraktım ama tarayıcıya yansımadı. Bunların yansıması için çeşitli tagler kullanmamız lazım. Onlara dikkat edelim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.